Nereden geliyorum biliyor musun? Düş kırıklarına tutunamadığım seni sevmekten. Kasım ortasında rastladığım yüreğindeki akışından. Ve aniden yüzüm bulutlara dönüyor. Kayboluyorum bir dahaki nefesine kadar. Dudağımın kuruluğu, içimin susuzluğu yine sen oluyorsun. Aşkın tarifini nar gözlerinde taneliyorum. Adını koyamadığım yasaklı aşkın ıslak imzasıyla teninde sus olmaktan geliyorum. Nereden geliyorum biliyor musun? Dilenci ruhuma gülüşünden, bir tebessümlük sadaka istemekten, aynı bedende pus olan yokluğunda, taş olmuş dünyamda seninle kum olmaktan, zerre olmaktan geliyorum. Göremediğim rüyalarımda kaybolmaktan, içimi titreten suretinden, kaşından, gözünden, sesinin buğusuna düştüğüm derinliğinden, küskün bakışlarının savrulmalarından geliyorum. Nereden geliyorum biliyor musun? Dışarıda anlamsız rüzgar yüreğimi dağılıyor ya. Sanki onarayım mı diyor. Ama beceremiyor. Ben ise yine seni bir sonraki yürek mektubuma özetliyorum. Ve tekrar seni günüme, akşamıma, dokunduğun duygularıma sığdırmaktan geliyorum. Devam ediyorum. Seni öyle yazıyorum ki, öyle böyle değil. Ağaç gövdesine kazımak gibi. Geliyorum işte. Yönü bana hicret etmiş yağmur yüreğini öpmekten geliyorum. Nereden geliyorum biliyor musun? Yarısı sen, yarısı ben olan ıssız yüreğinden. Serseri yıldırımlar düşüyor o yüreğe. İçinde çarpışıyor benimle. Ve nereden geliyorum biliyor musun? Yayı kopmuş ömrümün sevinciyle izin verdiğin ıslak saçlarını taramaktan. Nereden geliyorum biliyor musun? Kırılgan güneşin ışıklarıyla yenilmediğim korkularıma seslenip o korkuttu. Ben sevdim demekten. Hiç şikayet etmediğim sitemli ruhumda bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım dediğin sözlerine sarılmaktan. Nereden geliyorum biliyor musun? Allah şahittir ki tozu olamadığım ayağını gözümle öpe öpe seni sevmekten geliyorum. Sen de benden geliyorsun değil mi?
Seni yerlerde göklerde bulamazlarken, Bende gizli olduğunu sezenler olmuş. Dumlu dumluymuşsun yüreğimde.